Sevgili arkadaşlar, iyi dersler. Bu dersimizde periyodik cetveli işleyeceğiz. Mendeleev'le başlıyor konumuz. Tabii Mendelev'den önce de aslında bilim adamları elementleri sınıflandırmaya çalışmış. Ama müfredatımız Mendeleev'le başlıyor. Mendelev döneminde altmış üç element biliniyordu ve Mendelev artan atom kütlelerine göre bir sınıflandırma yapıyor. Tabii o dönemde altmış üç element bilindiği için bilinmeyen, henüz keşfedilmemiş olan elementlerin yerleri boş bırakılıyor ama kütleleri aslında biliniyor keşfedilmediği halde. Daha sonraki yıllarda keşfedilen elementler kütlesi tam olarak oturuyor. Ama daha sonrasında Moseley elementlerin atom numaralarını yaptığı deneyle hesaplıyor ve artan atom numaralarına göre bir sıralama yapıyor ve biz günümüzde hala Moseley'in artan atom numaralarına göre sıraladığı periyodik cetveli kullanıyoruz. Ama bu önemli, sorularda geliyor. İşte Mendelev artan atom kütlelerine göre, Moseley artan atom numaralarına göre sıralama yapmıştır diyoruz. Şimdi periyodik cetvelle ilgili e, özellikleri açıklayalım. Şimdi bir A'daki hidrojen istisna. Neden? E, diğerleri metaldir, hidrojen ametaldir ve atom numarası birdir. Helyum da bir istisna. sekiz A olmasına rağmen, yani soy gaz olmasına rağmen e, değerlik elektronu ikidir. Diğerlerinin son katmanlarındaki değerlik elektronları sekizdir ama helyumun ikidir. E, buna da dikkat edelim, sorularda çıkabiliyor. Şimdi yedi tane periyodumuz var. Yatay sıra demek periyot. İşte şu birinci katman, yani hidrojen ve helyumun olduğu katman. İkinci katmanda gördüğünüz gibi periyodumuzda sekiz element var. Üçüncü yatay sırada gene sekiz element var. dört ve beşte on sekiz element, altı ve yedide ise otuz iki element var. Neden otuz iki? Çünkü şu alta alınan e, lantanit ve aktinit grubu aslında burada yer alıyor. Bunları da koyduğumuzda toplamda otuz iki element oluyor. Daha sonrasında işte altta biraz düzensizlik oluşturduğundan e, lantanit ve aktinitler ayrılıyor. Şimdi e, bir A ile başlıyoruz. Toplamda sekiz A grubumuz var. A gruplarına baş grup elementleri de deniliyor. A grupları sekiz tane ve bunlara baş grup da denilebiliyor.
Sorularda gelirse şaşırmayın. B grupları ise farkındaysanız dördüncü katmandan itibaren bakın B grupları başlıyor. E, toplamda aslında sekiz e, B grubu üç sütundan oluştuğu için bunlar toplam on tane oluyor. Bunlara da yan grup şeklinde adlandırma yapılabiliyor. Evet, bir daha söyleyelim. A gruplarımız sekiz tane, B gruplarımız on tane ama sekiz B grubu üç sütundan oluşuyor. sekizinci, dokuzuncu ve onuncu grup olarak. I U P A C birden on sekize kadar grup var demiştir. Yani Kimya Uluslararası Birliği elementleri A grupları, B grupları diye ayırmıyor. Birden başlayarak işte birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup bakın üç B, dördüncü grup, beşinci grup, altıncı grup, yedinci grup, sekizinci, dokuzuncu, onuncu grup sekiz B'ye giriyor. on birinci grup bir B, on ikinci grup ise iki B'dir. Yani B grupları üç B ile başlıyor, iki B ile bitiyor aslında. on üçüncü grup üç A'dır. on dördüncü grup dört A, on beşinci grup beş A, on altıncı grup altı A, on yedinci grup yedi A, on sekizinci grup sekiz A'dır ve bu şekilde sıralama yapmıştır. Şunlar gördüğünüz gibi B grupları, bunlara geçiş metalleri diyoruz. Ve dördüncü periyottan itibaren başlıyor. Lantanit ve aktinitlere de iç geçiş metalleri deniliyor. Şöyle yazalım görünsün. İç geçiş metalleri diyoruz. Evet, tabii bunların e, özel isimleri var. İşte alkali metaller bir A'dır. iki A toprak alkali metal. B grupları geçiş metalleri dedik. üç A toprak metalleri. dört A karbonla başladığı için karbon grubu. beş A azotla başladığı için azot grubu. altı A oksijen grubu denilebiliyor ya da kalkojenler diye de adlandırılabiliyor. yedi A grubu halojenler, yani tuz yapanlar anlamında. sekiz A grubu da soy gazlar, asal gazlar şeklinde adlandırılıyor. Bir de burada yarı metalleri gördüğünüz gibi zikzak şeklinde sekiz tane yarı metalimiz var. Bor, silisyum, germanyum, antimon, tellür gibi sekiz tane yarı metalimiz var.
Periyodik sistemimizde yüz on sekiz tane element vardır. Yatay sıralara periyot, düşey sütunlara da grup deniliyor. Gruplar da aynı grupta kimyasal özellikleri benzerdir. Kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı grup elementlerinin hidrojen dışında. Çünkü hidrojenin bulunduğu bir A'da diğerleri metaldir biliyorsunuz. U P A K'a göre, yani Kimya Uluslararası Birliği'ne göre de on sekiz tane grup vardır. sekiz tane A grubu, on tane B grubu vardır dedik. sekiz B grubu da üç sütundan oluşuyor. A gruplarına baş grup, B gruplarına da yan grup olduğunu söyledik ve B gruplarının iki A ile üç A arasında dördüncü periyottan başladığını da unutmayalım. Evet, devam ediyoruz. Bunları da söylemiştim, özel isimleri. Lantanit ve aktinitlere de iç geçiş metalleri dendiğini söylemiş. Periyodik cetvelde grup ve periyot bulmayı da gösterelim. Şimdi bir katmanda en fazla iki n kare kadar elektron bulunabiliyor. Ve her katmanda işte taşıyabileceği en çok elektron sayısı birinci katmanda iki, ikinci katmanda sekiz. Nasıl buluyoruz bunu? Şu formüle göre. Yani birinci katmanda iki n karede şu katman sayısı n, onun yerine bir koyuyorum. iki çarpı birin karesi iki elektron taşıyabilir. İkinci katmanda ise iki çarpı n yerine ikinin karesi diyorum. sekiz elektron taşıyabiliyor. Üçüncü katman ise iki çarpı üçün karesi dediğimizde on sekiz elektron taşıyabiliyor. Ama tabii biz e, dağıtım yaparken iki, sekiz, sekiz, iki kuralına göre dağıtacağız. Kalsiyum yirmiye göre. Çünkü B grupları müfredatta olmadığı için e, üçüncü katmanda on sekiz elektron e, koymamıza gerek kalmayacak. yirmiye kadar bilmemizin e, yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi son katmandaki değerlik elektron sayısı oluyor. Yani kalsiyumu hemen yazmışken yapalım. Kaç katman yaptık? dört katman yaptık. O zaman dördüncü periyotta bulunuyor. Ve son değerlik elektronuna bakarak grubunu belirliyorum. Yani iki A grubunda. Dediğim gibi B grupları müfredat dışı olduğu için T Y T kapsamında sadece A grupları sorulacak. İşte birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman, dördüncü katman. Yani dördüncü periyotta son değerlik elektronu da bize grubu veriyor. Ve bu şekilde Tespit ediyoruz yerlerini. Hemen e, sorularla devam edelim istiyorum. Daha iyi pekiştirmek adına. Evet, Moseley'in oluşturduğu periyodik sistem ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Elementleri Moseley artan atom numarasına göre sıralamıştır. Mendelev ise ne yapmıştı? Artan atom kütlelerine göre sıralamıştı. Ee, burada da diyor ki Mendelev'in periyodik sisteminin eksiklerini gidermiş. Evet, doğrudur. Bazı oturmayan yerler vardı Mendelev'in periyodik sisteminde. Moseley bu eksiklikleri gidermiş ve modern periyodik cetvelin oluşmasını sağlamıştır. Hepsi doğru. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi bana burada on üçü vermiş. Hemen dağılımını yapıyorum buna göre. iki, sekiz, üç. Gördüğünüz gibi üç katman var. Üçüncü periyotta bulunuyor. Değerlik elektronu üç olduğuna göre üç A grubunda bulunuyor. Evet, zaten son katmanda üç elektronu var ve A yerine ne bulduk? Üçüncü periyodu bulduk. Şunu silebiliriz o halde, eleyebiliriz. C'yi de eledim. üç şıkka indirdim. Şimdi Y'yi belirleyelim. iki, altı. Kaç katman yazdık? İkinci periyotta ve son değerlik elektronu altı olduğu için altı A grubunda. Demek ki B yerine değerlik elektron ne yazacağız? altı yazacağız. Bunu da götürdük. İki şıkka indirmiş olduk. Hemen Z'yi yapıyoruz. Z'nin atom numarası soruluyor bana ama dört katman olduğunu vermiş. Ben de yazıyorum. Son katmanda da bir olduğunu biliyoruz. Şimdi birinci katmanda iki elektron vardı. İkincide sekiz, üçüncüde de sekiz yazıyordum. Topladığımda C'nin on dokuz olduğunu görüyorum. D şıkkında buluyoruz. Üçüncü soruda atom numarası on iki olan diyor. Hemen magnezyum olduğunu bildiğimizden iki, sekiz, iki şeklinde dağılımını yaptık. Üçüncü periyot gördüğünüz gibi üç katman yazdık ve iki A grubunda yer alıyor. D şıkkında görüyoruz. Dördüncü soruda eksi iki yüklü iyonunda on sekiz elektron varmış. Eksi iki, on sekiz elektronu varsa ben bunun nötr halini bulmak durumundayım. Elektron sayısı on sekiz olduğuna göre protonu on altı ve buna göre dağılım yapıyorum. Yani nötr durumda iki, sekiz, altı şeklinde dağıttım. Üçüncü periyot altı A grubunda yer alır. Bu doğru. I U P A K'a göre altı A grubu on altıncı gruptu biliyorsunuz. Bu da doğru verilmiş. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısıdır. Bu da doğru oluyor.
Geldik beşinci soruya. X artı üç yüklü, Y de eksi iki yüklüymüş. Ve bunlar iki katmanlı soygaz, yani iki birinci katmanda, soygaz olduğu için de son değerlik elektronunun sekiz olması gerekiyor. Ve bunun toplam on elektronu oluyor. Bunun da o zaman on. E, izoelektronik dediği için. E, bunun atom numarası on üç, bunun ise sekiz oluyor. Hemen dağılım yapıyorum. on üçe göre iki, sekiz, üç. Yani üçüncü periyot üç A'da. Y sekiz demesi de iki, altı. İkinci periyot altı A'da bulunuyor. Hangi şıkta görüyoruz? C şıkkında gördük. Hemen diğer soruya geçelim. Altıncı soru. Şimdi bu helyum istisna biliyorsunuz sekiz A'da bulunuyor. Bu iki, sekiz dediğimde neon olduğunu görüyorum. Gene sekiz A'da bulunuyor. Şu grubu veriyordu. Bu da argon iki, sekiz, sekiz. Bu da sekiz A'da bulunuyor. Yani sıralamamda X, Y ve Z şeklinde aynı grupta bulunuyor bunlar. Doğru mudur? Bir doğru. Değerlik elektron sayıları helyumun ikidir. Çünkü tek katmanlıdır. O yüzden değerlik elektron sayıları uymuyor. Diğerlerinin sekiz. En büyük katman numaraları zaten Z'nin katmanı en büyük, X'in ise en küçüktür. Bu da uymadı. Sadece uyan bir oldu. Geldik yedinci sorumuza. Şimdi bana eksi üç yüklü iyonun elektron dizilimi verilmiş. üç katman var. iki elektron burada, sekiz burada, son katmanda da gene sekiz. O zaman şöyle diyelim. Toplamda on sekiz elektron var. Eksi üç yüklü olduğuna göre bunun proton sayısı yani atom numarası on beş. Eksi üç ne demekti? Elektron sayısı protondan üç fazla olacak demekti. Bana soruda nötronunu da vermiş ve neyi soruyor? Kütle numarasını. Kütle numarası proton ve nötron toplamıydı. Bu ikisini topladığımızda otuz bir olarak C şıkkında görüyoruz. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Bize X, Y, Z'nin elektron dağılımı verilmiş ve diyor ki hangilerinin arasında Z en büyük, X de en küçük olsun. Peki bakalım şimdi periyot numaraları. Katman, bu iki katmanlı, bu üç katmanlı, bu da dört katmanlı. Yani Z'nin katmanı en büyük, daha sonra Y, daha sonra X. Bu doğru oldu. Grup numaralarına baktığımda zaten değerlik elektronları farklı, yani grupları da farklı olacak. Bu farklı değerlik elektron sayıları da gene yedi, Ee, yani Z büyüktür X'ten, en sonra Y geliyor. Bunlar uymadı. A doğrudur diyoruz. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Bu hidrojen bir elektron. Bu da lityum üç elektronlu, atom numarası üç. Hemen bakıyorum ne soruyor. Kimyasal özellikleri benzerdir diyor. Şimdi birisi ametal. Aynı grupta bulunuyorlar ama bu metaldir. Yani kimyasal özellikleri benzer değildir. İkisi de bağ oluştururken dublet kararlılığına ulaşır. Yani ikiye tamamlama. Evet, bu elektron alır, ikiye tamamlar. Bu da şu elektronunu verir. Son katmanını ikiye tamamlar. Bu oldu. İkisi de birinci grup elementidir. Evet, ikisi de bir A'da bulunuyor. Bu da doğru. iki ve üç doğrudur diyoruz. Ve son sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri Mendelev'in yaptığı periyodik sistem için doğrudur? Elementleri artan atom numaralarına göre Moseley düzenlemişti biliyorsunuz. Bu Mendelev için doğru değil. Ama kimyasal özellikleri birbirine benzeyenleri alt alta gelecek şekilde yerleştirmişti. Bu doğrudur. E, günümüzde kullanılan modern periyodik sistem gene Moseley'e aittir, Mendelev'e ait değil. Yalnız iki diyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirdik konumuzu. Umarım faydası olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.